Selam arkadaşlar, ben Ogün Demirci. Bugün abi Kindred oynuyorum. Fakat neden Kindred oynuyorum? Bak çok şaşıracağınız bir şey söyleyeceğim şimdi. Karşıya bakın. Morda var, Shaco var, Aatrox var, Braum var. Bunlar ne baba? Hadi size bak, hala cevap vermek için bekliyorum. Bunlar ne baba? Kendi kendine cevap ver orada.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. otuz yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Tamam, cevap verdiğini varsayıyorum. Bunlar yakıncı baba. Ben neyim şu an anladın? Bu yüzden Kindred aldım. Mantık güzel, inşallah işleyişi güzel olur bakalım. Aa, bittiymiş mi orada? Yedim oğlum seni. Aa, Lux çekti. Lux gidiyor. Lux gitti. Adam öldü mü? Adam ölmedi. Adam ölmedi. Potlarımı içiyorum. Aha, çok güzel minyonlar da var. Çok fazla minyon var ama bu canla kesemez beni. Geldim hayatım. Geldim hayatım. Beni görmedi. Şuna bir yavaşlatmaya atalım. Bir tane vuralım. Bir tane daha vuralım. Öyle bir şey yok hayatım. Ama bak görüyor musun? Sağlam vuruyor. O yüzden bunu uzakçı takılacağım baba. Saldım sana farmları balım. Şako, şako. Alttaki üstteki yampiri çıkıyor. Hangisinde verecek? Aha, adamsın be. Şansıma bakayım be. Valla. Tamam, ilk yükümüzü aldık. Aa, seçmedim, Morde'yi unuttum ya. Hep unutuyorum lan bunu. Şimdi Shaco'yu seçeyim de bari gelirse keseriz. <laughs> O öyle çalışmıyor diyen var biliyorum. Mitkene, mitkene, mitte ne oluyor? Geliyorum. Aa, Shaco'yu gördük. Shaco göründü. Rahat ol. Adam geri çıkarmış. Shaco ne yapıyor? Aha, Shaco buradan gidiyor. Morde'yi seçemiyor işte. Bu, bu yüzden böyle çalışmıyor bu. Aa, cana bak. Uy, yemedim mi oğlum şimdi ben seni? Ha? Ha? Şimdi yemedim mi ben seni? Ona vuracaksın, ona vuracaksın. Tak, tak. Tak. Oha, muazzam. Sen, aa, cana bak, ölüyormuş lan. Shaco, Shaco üstte, şimdi Shaco'ya gidiyorum. Aslanım dikkat et, buradan Shaco çıkabilir. Seçmeyecektim işte bunu, gördün. Aha, ama bu sefer önem göstereceğim baba zımbırtılara. Aha, Shaco. Vallahi balım gelemem, istesem de gelemem. Balım durumu ne o adamın, gene seni yoruyor. Gene ben geldim, bu sefer öldüremeyebilirim onu ya. Bu sefer oynayabilir bana. Çünkü kapasitesi var. Farkında bunun. Böyle kayıtlıya kayıtlıya bir şeyler deniyor. Süper tuttum be. Rünüm devreye girdi. Öldürebilir miyim? Hadi artık öl lan. Allah'ım sen sabır ver. İşte bak, işte bak, işte bak. İtem item. İtem almadım, item alsam. Ne lanet bir karakter gördün. Bu arada dört kilo verdim arkadaşlar. altı gün içinde. Tam fark ediliyordur. Vermeye devam ediyorum. Bakalım. Günde bir öğün kahvaltı yapıyorum. Akşam da çorba içiyorum ama acıkmıyorum. Çok garip bir şekilde. Şimdi orada da intikam almaya altı level. Yani pri almam daha mantıklı şu an. Şimdi Aatrox'a gidelim. O da yakıncı. Hayatım ben de alt oldum. Geliyorum. Kanser elo. Yapıştır adama. Aha. Vur lan Garen'le, adamsın lan. Adam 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 adam. Şimdi beyler gördüğünüz gibi hemen bak gördün mü, uzaktan çalışmam lazım ki hemen kurtu da kurtu da çağırdım. Kurt aldı onu. Muhabbet bu bak, şu an aldığım şeyler işe yarıyor. Mantıklı bir seçim yapmışım Kindred almakla. Şimdi buradan aa cana bak, mavisi var hem de üstüne. Benim üç tane yüküm toplamışım. Şunu dikkatli seçmem lazım bir dahakine. Yük gösterin bana. Ha ne diyorlar? Aha.
Arkamda ne yapıyor lan bu? Oğlum arkamda ne yapıyor bu? Aa beni ulti aldı. Aa beni ulti aldı. Ulti koydu bana. Aa iyi de vuruyor ha. Ulti açarım. Sen ulti alırsan. Niye can gelmedi? Allah Allah. Bak beni yoruyorsun morde. Aa muhabbete bak. Şunu tutsana moruk. Ultisi yokken onun içinden geçelim ya. Vallahi böyle olmayacak bu ya. Aha. Kapış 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 kapış. Lan o nasıl flash? O nasıl flash Gundi? Gundi attığı flash'a bak Gundi'nin. Şako. Arada şakoyu çıkarayım. <laughs> Vallahi şakoyu çıkarttım. İbneye bak. Oy süper be. İşte bu intikam alı bak, sürekli intikam alıyorum. Tamam burayı da temizledim. Farmlar para vermesi de şuradan plate alacağım. Hemen üstteki zımbırtıma koşmaya gidiyorum. Şakodan da yük almışız. Şimdi Aatrox'a geliyorum balım. Dur şunları alayım, hemen geliyorum sana. Aatrox'u seçtim. Bakayım beş yük oldu herhalde. Aatrox lan altı olacak. Muazzam topladım lan. Çok erken topladım ha. Bu adam burayı totem attı herhalde. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bak gördün. Gördün uzakçı uzakçı. Kayıtla kayıtla. Aha oğlum vallahi kestim lan. Oğlum çok güçlü oldum şu an var ya. Dakika dokuz altı yük. Nice, eyvallah brocum. Bozmayın. Bozun ya da ben ben sizi bozayım gel. Abi. Aa pasaport çıksın. Oğlum nickler çok yaratıcı lan. Vallahi. Tamam ben itemleri alıyorum. Bir de kontrol çeşit çekeyim. Ormana bırakayım. Arkadaşlar ben şu kayalara giderken yük burada. Rica ediyorum videoları beğeniyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi, bu ikinci kanalımız. Abone de olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkese iyi seyirler. Çok muazzam olacak bu video, inanıyorum. Bak double bar, bak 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 vuruşu görüyor musun? Bak vuruşlarım coşmuş. Ama ben bu adamı gidersem öleceğim gibi hissediyorum. Bakayım bu sefer ölecek miyiz? Şu an vuramıyor kule var diye. Süper, vur vur vur. O zamana kadar indirirsek baya. Aha kestim, ultiye de alamadı ibne kaçacak diye. Aynen böyle, aynen böyle kayalar var, dur. Durun oğlum. Rahat olun. Aha şaka ipnesine bak. Oraya gitsem yetişebilirim. Artık yetişemem. Ha kaya duruyor. Kaya duruyor baba, yedinci yükümü aldım. Oğlum çok güçlü olacağım lan bu oyun. Adamları zaten elbet alırız. Ondan zaman kaybetmiyorum. Ama yaratıkları çıktığı gibi alıyorum ya. Ondan zaman kaybetmiyorum asıl. Yani maksimum şey yapacağım. Zınk. Aha kesin bu ipnenin mavisi var biliyor musun? Aha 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 ne yapacağız? Aha aha. Aa, geliyorum. Aa gitti çocuk. Gitti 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 gitti. Bana kaç bana kaç bana kaç bana kaç bana kaç. Lan bana gel bana gel. Öyle bir şey yok. Oo sağlam vurdum, sağlam vurdum. Adamım ölmeseydi çok daha iyi olurdu ama. Ona yapacak bir şey yok. Sen kaçamazsın ki, bende yük var yük. Bak uzaktan vuracağım şimdi. Aha. Ee, ne yapacaksın şimdi? Zing. Aa, Allah'tan Q vurdu biliyor musun? Rakip nasıl şaka aman vermiyor mu cidden o şaka? Şaka mı? Biz de biz bu oyuna yeni başlamadık. Aslanım o yükü de alacağım senden. Kartlar var. Kayalar var. Yük hayatım tamamen yük, kişisel bir mesele değil. Tamamen yük kişisel değil valla. Hemen dönmem lazım. Şaka geliyor. Harbi geliyor, harbi geliyor, şaka geliyor. Şşt, yardım yardım. Görmez oldu, atladı şimdi o ipne bana. Kovalıyor şu an beni, peşliyor. Çek lan beni, bloklama lan. Lülü gelirse kesebilirim.
Oo çakala bak. Bir akıllı sensin ha. Aa kaçın. Morde geliyor oğlum, kaçın. Kaçın. Bana vurdu, bana vurdu. Atlayabiliyorum. Abi çok saçma bir ölüm şekli değil mi ya? Her diyor dört tane diyor damga diyor. yetmiş beş menzil diyor. Artı diyor dördüncüden sonra her üç damga diyor yirmi beş menzil daha kazandırır diyor. Ha, yani dört, beş, altı, yedi. yedide yedi, on bir öyle gidiyor. Bak şu an çarım okey benim bu arada ya. Gelin bebeklerim. Önce sen. Önce seni bir keseyim bir daha. Adama bak, girdin mi gördün mü, yakıncı olmayacaksın o yüzden bu yüzden. Bak gördün mü, bana bir şey yapamam. Niye? Uzakçıyım diye. O kadar bitti. Ben aldım dört yüz yirmi gold aldım, teşekkür ederim. Kayalar duruyorsa gideyim. Ha, alıyor kayalar alıyor. Neye bak. Bırak lan. Hayır hayır hayır. Bırak bırak bırak. Aldım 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 aldım, onu da aldım. Öndekisin. Öndeki net öndeki. Yavrum yer miyiz biz bu numaraları? Morde'nin durumu ne? Yaşıyor. Morde'ye gitmeyeceğim. Aşağısı mı yerli öldü? Ne oldu? Ta top yer etmiş. Süper lan. Aa deliye bak. Delinin şeye bak. Nesin oğlum sen lan? Ha? Hayırdır lan bizim takımı esir aldın sen burada? Ha? Bu ne? Hayırdır oğlum sen? Baba baba son çare kesmeye çalışıyor diyecektim. Harbi kesti. Ejder'de Ejder'de çıktı. Ejder'de dur. Oğlum çok güçlü olacağım. Hmm. Ram'ı seçelim o zaman. Madem sen geliyorsun hayatım buraya. Hop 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 vur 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 vur. Ananı asistan geliyor mu bize? Asistan yük gelmiyor ya. Yükümü çaldın ya. Sen ne adamsın ya. Tamam bunu da aldık. Bebeğim Mef Mefoshin Alona Dark. Yalnız Dark. Yalnız karanlık. Hoş geldin. Dur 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 seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim, içime koydu. Zınk. Aa! Aa şaka geliyor. Erkek geliyor. Erkek geliyor. Bak. Oğlum yer miyiz lan? Yedik lan. Yemeyiz. Yemeyiz. Öldüremezsin çünkü üç level fark atmışım. Ormanı da sömürdüm. Bir yük daha lazım bana. Bana bir yük daha lazım. Kendi ormanımı dönmüyorum bu arada fark ettiyseniz. Aa sıfırlandı benim yükler. Hepsini kestiğim için sanırım. Okey. Tekrar başlıyoruz. <laughs> Şimdi ne yapacaksın lan? Ya beni alıp alıp durma ya. Aa kestim. Ya nasıl kes çaldınız? Udittur. Aha bizim Garen'i yiyorlar. Harbi yiyorlar ama ha. Bir şey diyeyim mi? Aatrox inşallah çok kasmaz. Ben Dominik aldım bu arada onun için. Aha, aha geldim lan, dayan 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 dayan. Dayanamadı dayanamadı, dur. Dur sana neyin artistini yapıyorum? Bana gel bana.
Ben kayıtlarım oğlum seni. Ben kayıtlarım. Onlar kayıtlayamaz. Bende var, her şey var. Bende her şey var. Bak gördün mü? Bu yüzden uzakçı. Daha övebilirim. Onu öldürdün. Adamsın lan. Aa, vadide zımbırtı. Menzilim biraz daha artıyor demek bu beyler. on bir yüke de topladık. Ama bunu da çözdük. Ama bunu açmayacağım. Beni tanıyorsunuz. Geldim kendi kırmızımı alam. Aha. Miss Fortune'u gördüm. Kendi mavisinde şu an. Ha burada bir yerde ya. Grom kesiyor herhalde ya. Aha. Sakın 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 öleyim deme ona. Kaç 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 kaç. Muazzamsın sen. İşte böyle adamım, işte böyle, işte böyle. Tamam, on iki on iki olmuşum, süper. Şimdi başka biri. Aatrox'u seçtim. Aatrox buraya geleceksin oğlum, yanlış yere kaçıyorsun. Şuna böyle aradan geçeyim. Bunu ayrı bir köşeye. Hayır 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 hayır. Beni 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 beni. Aa, aldım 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 aldım. Yes. on üç yük oldum be. Beyler çete bilerek böyle yazdım. F F vermesinler diye. Ebedi'yi çekiyorum. Ebedi'den sonra ne alacağım? Bombardıman alacağım bir de. Uzaktan atalım da ne kadar uzaktan atacağız. Dayanın lan. Dayanın lan. Oy, geliyorum. Seçeyim seçeyim. Birini seçtir bana. Seçtir. Oyun. Seçemiyorum. Aha. Geliyorlar. Gelmiyor. Geliyor. Geldin. Aha orada biri var. Orada biri var. Şako vardı. Şako şako. Şako nerede? Arkadaşını göster bana. O İbne Şako'yu gördüm ben burada. Arkaya markaya kaçtı bak şimdi. Yüzde do... Çakal. Ha burada bir yerdesin oğlum. Nereye kaçacaksın? Kaç tane gö Kaç tane görünmezliğim var oğlum ha? Çakal. Çevir onu, çevir, çevir. Allah aşkına vursana şunları bir ya. Morde'yi seçtim moruk ben. Morde ne yapacaksın oğlum? Seni seçmişim seni. Seni seçtiysem. Aha vuruyorum vuruyorum, sağlam vuruyorum, görüyor musun? Anan arvadını Morde'ye ne yaptım Morde'ye? Morde'ye Morde'ye vur, Morde'ye vur. Süpersin. Süpersin yük. on oldu orada onu. Hmm, öldü adam. Gaza gelsene bana. Bana doğru bir gaza gelsene sen. Aha penta var. Penta var. Penta attım. Penta attım. Penta attım. Penta attım. Penta attım. Atamadım. Atamadım. Anasını satayım ya. Yetişseydim onu. <clears throat> Abi barona mı verdin yükü cidden? Ben baron almak istemiyorum ki ya. Ay baron almam. Hangisi daha kolay hedef? Shaco mu? Moran mu? Bence Shaco'yu yakalarım. Vadi gitsin baba, vadiye işim yok benim. Aatrox bebeğim. Ne haber? Öyle bir şey yok. O kaçtıysa tamam zaten hiç şansı yok. Oy. Oğlum çar canavar, ben bu çarı çok seviyorum ya. Aatrox orada öldü. Shaco burada göründü. Geliyorum. Hmm, kule biter. Ben bu kuleyi arkadan amutlarım. Oradan Shaco'yu keserim. Aynen öyle. Aha. Ya dur dur. Ha buradasın, ha burada. Bir oradasın bir burada. Yük atmıştım sana. Alamayan bebeğe süt vermezler bu böyle. Seni burada keserim. Üstüne üstüne kuleye al alırım. Aa aman. Ya bu şerefsizin ultisindeyken Uyen'in ultim neye işe yaramıyor? Ha şey oldu herhalde. Ben dışarıda bastım, o içeri çekti, benim ulti gitti. Ne saçma bir şey lan o.
Alo. Yapacağınız oyununa. Lülü yanıma gelir misin? Ben penta atacağım bu oyun. Lülü bana bir E verse, Ezreal'a vermese Lülü var diyor. Abi rakip ikiledi mi? Ne oluyor lan orada? Rakip üçledi mi? Şaka mısınız oğlum? Arkadaşın yanına kaç. O nerede o? O aşağıda bak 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 bak. Bak bak gördüm onu, gördüm. Gel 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 gel. Gel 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 şuradan atlıyorum ben, buradan atlayabiliyorum. Aa, atladığım yere koyuyor adama bak. Adam mısın lan? Abi şaka şaka, ben oraya girer miyim? Ben oraya kutuların içine girer miyim? Gundi. Gel lan gel. Gel lan küsme. Aha. Ananı satayım, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Onlar fake, onlar fake, onlar fake. Onlar fake, onlara güvenme, onlara güvenme. Bu şerefsiz şaka ne yapıyor ya? Sen neler yapıyorsun ya öyle? Bu beni de keser ha, doğarsa beni keser. Ben kaçıyorum arkadaşlar hakkınızı helal edin. O da kaçıyor, o da kaçıyor. Aha, görünmez oldu burada. Ya benden kaçacak ya beni gelip kesecek. Aa, ben fullledim şu an canımı. İstediğini yap bana oğlum. Güzel itemler brom. Rakip kendini açtı. Açtım mı lan? Aha beyler kaybediyoruz, maçı kaybediyoruz. Tamam. Lülü arkama gel. Orada trollemesem mesela belki çok daha farklı olacak. Terminator sağlarda arkadaşlar. Gel şimdi on altı level olalım. Baron baron ne varsa içinden geçiyorum maçın. Şu an tryhard oynuyorum. Şu an tryhard'ız. Hadi go. Gel level kasa kasa buradan gidiyoruz. Önümüze kim çıkarsa. Oha, iki tane vurdum, gördün mü? Şşş, rahat ol, rahat ol. Lan bana kalkanı ver, gerisini bana bırak. Şakoymuş, mordaymış hikaye şu an. Oha, yok ettim, gördün mü? Yok ettim, yok. Tamam tamam. Rahat olun beyler. Dışarıda adam, dışarıda, dışarıdakileri kesin. Dışarıdakileri kesin, içerisi kolay. İçerisi kolay. İçerisi kolay. İçerisi çok kolay. İçerisi çok kolay. İçerisi çok kolay. Budur ya. Budur baba. Kayıt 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 kayıt. Bitti bitti. Ve karşı dayanamadı bu oyunculuğa. otuz bir kill oyunu bitirdik. Sağlam oynadık. Harbi burayı çok sağlam oynadık. Evet arkadaşlar, çıkarken aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Zil açabilirsiniz. Sağdan dünkü videoma gidebilirsiniz. Öptüm. Bir kilo daha verip geliyorum.